Tamam, tamam ana kraliçem, duydum. Hadi hadi dikkatli sürün, tamam. Annemler yola çıkmışlar.
Hı.
Yarın akşam döneceklermiş. Ali oğluma da sarma bıraktım dolaba, yesin de midesine bir şeyler girsin dedi.
Oya teyzem can ya.
He Can. Gökkuş'tan haber var mı?
Ya midesi yıkanmış sığırın. Ama durumu iyi, merak etme. Bir yere kaybolma.
Ağlayan kızlar Ali'nin zaafıydı. Ne zaman üzgün bir kıza yardım etse kendisini kaybettiği ablasına daha yakın hissederdi. Şu an gerçekleşen mevzu tam olarak bundan ibaret. Yani galiba.
Oturabilir miyim?
Sırık salonumuz üst kattadır. Barış.
Barış. Adımı ağzından duymak ne büyük şeref Amazon kızı.
Yavşama hemen. Kendimi biraz kötü hissettim.
Benim için mi? Yoksa... Farkında mısın? Ali istediğiyle olabiliyorken ben seninle konuşamıyorum bile.
Ya sen ne zırvalıyorsun ya sırıkların efendisi.
Bencilce diyorum Amazon kızı. Bencilce.
Ne işin var lan burada senin?
Anladın mı? Bak, bir konuda anlaşalım. Sakin kalıyorsan bu Yaprak sizi sevdiği için. Ama her fırsatta şansını deneme senin için hiç iyi olmayacak.
Denersem ne olur lan?
Ali. Ali dur. Sakin ol. Ben izin verdim oturmasına.
Aklını karıştırdı değil mi? Tamam. Peki. Sen iddiaları seviyorsun değil mi? İddiayla çözelim o zaman. Benle de iddiaya girsene.
Gerek yok. O bizim ikimizin arasında.
İddiayı ve ödülü sen seçeceksin.
Eyvallah. Tamam. O zaman Yaprak bir sonraki fizik sınavından 90 almazsa bu kızın hayatından defolup gidersin.
Peki. Ama ben kazanırsam senden bir özür istiyorum.
Özür mü? Seni bu kadar kırdığımı bilmiyordum.
Bir dakika ya. Siz az önce benim üzerime iddiaya mı girdiniz? Ben buradayken bana sormadan.
Yaprak.
Düşünün de iyi fikir. Ben de kimin için ne anlam ifade ettiğimi anlamış olurum. Gir iddiana nereye giriyorsun?
Yaprak. Yaprak.
Likörlü çikolata. Eve geldiğimde bu haldeydi.
Ali.
Babaannemdeki yedek anahtarlara dua edin. Bir dahaki sefere bu kadar gürültü olduğunda polise haber vereceğime emin olabilirsiniz.
Nasılsın? Odaya kadar yürüyebilecek misin?
Bir dakika. Ben kendi işimi kendim halledebilirim, tamam mı Ali Efendi?
Tuna. Yatak vakti küçük titan. Hadi.
Ben anlamıyorum. Sen beni bir kere kaybetmek pahasına o sırıkla sen nasıl iddiaya giriyorsun? Bade denen kız yüzünden mi?
Ne yolunu kaybetmiş bir kız, ne de ukala bir herif. Kimsenin gücü beni senden koparmaya yetmez.
Ama Bade çok güzel bir kız. Ay kuş, sence ben güzel miyim?
5 yaşında o çardakta maça alınmıyor diye ağlayan kız çok güzeldi. Ortaokulda bir ayağı alçıda diye sırtıma aldığım, sonra düşürüp diğer ayağını kırdığım kız da öyle. Bugün aynı kız ellerimden usul usul kayıp giderken hala çok güzel. Lütfen aşk adı altında kimse için değişme. Olur mu? Yaprak. Seni seviyorum.